Chicago'da ikinci günümüze başladık. Chicago'da ikinci günümüze başladık. Kendimize kahvaltı hazırladık. Bizde burada patates, yumurta, lavaş, çorba var, hastayım. Aynı şekilde Mert'le oturup yiyoruz. Bunlar dışarıdan yiyecekler. Biz para vermek istemediğimiz için. Direkt yemeyecekmiş. Bu şekilde. Mert'le beraber. Evimizde böyle. Bu evin Wild denilen bir yere gidiyoruz. Endüstri Müzesi. Kardeşim endüstri mühendisi. Onun için gideceğiz oraya. Bir gidelim bakalım neler var neler yok. Bir de bugün ücretsizmiş burada yaşayanlara. Biz burada yaşamıyoruz ama biraz ağlayacağız. Bakalım. Field Museum'dayız. İçeride böyle eski çağdan kalma şeyler var. Dinozorlar falan filan. Antik bir müze. Bakalım girmeyi deneyeceğiz. Dediğim gibi bugün buranın da yaşayanlara ücretsiz. Fakat hani diyeceğiz öğrenciyiz, şöyleyiz, turistiz falan. Kabul ederlerse içeriye gir. Ardından bakalım nasıl olacak, nasıl bitecek. Şimdi Sadık deneyecek bakalım.
I'm a student at F I T, so but I don't live here.
Okay. Are you a student?
Yeah, yeah.
Out of state? Okay. It'll be twenty-five.
No, uh, twenty-five. I'm it's at New York, F I T.
Right. It'll be twenty-five.
Uh, the same.
Yes.
Oh, okay.
Sapır saçma bir şeyin önüne. Böyle her şeyi göstereceğim size. Günlük vlog misali. Gün ikiden devam. Chicago'da beach bulduk fakat giremiyoruz. Çünkü hazır değiliz. Beach. Çok kısa bir şey için videoyu bölüyorum. Çok özür dilerim. Fakat beni izleyenlerin yüzde doksan biri abone olmuyor arkadaşlar. Hemen buraya koyacağım zaten. yüzde doksan bir ne demek? Yani sadece aşağıdan abone olabilirsin. Bunu söylemeyi sevmiyorum. Hızlı geçeceğim, hızlı konuşacağım. Diğer bir seçenek ise Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Instagram'ı buraya yazıyorum. Enes Doğan. Abone olmayı, like atmayı, bay bay. Buraya bisikletleri kiralayacağız da uğraştırıyor. Mert başaramadı. Siz kiraladınız mı?
Ya hazır bekliyorum.
Ben de şimdi deneyeceğim.
Ne alamam ya?
Olursa bisikletlerle bir tur atacağız.
Liften
Aldım ben bisikleti. Şu an altında bisiklet. Bu tarafında Chicago. Her şey on numara. Kiraladık bisikletlerimizi. Chicago manzarasına karşı bisikletlerimizi sürüyoruz.
Herkes bir şeyle içiyor ya.
Dikkatli sür, dikkatli.
Geldik şimdi e, dönme dolap. İsmini hatırlamadım. Dönme dolaba gitmek için bu güzel köprüden geçiyoruz. Köprünün manzarası gerçekten şahane. Arkamıza bakın. Tuser kardeşim yakışıklılığını bile kapatıyor.
Ne yok bire gidiyoruz. Adını unuttum.
<laughs> Tuser'e bak nasıl, nasıl yakıştı Chicago'ya? Adam Chicago'lu.
Chicago çok iyi ya.
Geldiğinden beri zaten Chicago diyordu. Burada kalsak Chicago'da kalacaktık.
Chicago'da kalırız ya. Seninle birlikte kalırdık Chicago'da.
Kalırdık. Elbet bir gün şurada.
Elbette ki.
Şunun tepesinde.
<laughs>
<laughs> Biz yine klasik travel sponsorumuz olan McDonald's'a geldik. Niye? Çünkü bedavaydı. İki tane hamburger aldım. Biri McChicken, biri cheeseburger. İkisi de bedava. Emir de aynısından aldı. Mert de. Onlar da toplasan üç dört dolar bir şey verdiler. Gerçekten McDonald's olmasa yemeklere çok para veririz ama hem ucuz hem güzel. Kafi. Ye, al, git, çık. Şimdi geldik Navy Pier'e. Chicago'nun en ünlü dönme dolabı. Çünkü dönme dolap burada ve karşısında her zamanki gibi her yerden panoramik bir şekilde şehri görmeniz mümkün Chicago'da. Gerçekten büyüleyici ya. Şu an gün batımı harika gözüküyor. Buradayız. Arkamızda Navy Pier. Bu arkamızda ise Chicago. Chicago'ya gerçekten aşık oldum. Çok harika. Çok güzel hissettiriyor. Bir de Chicago tiyatrolarıyla ünlü bir yer. Ve arkamızda yine bir tiyatrosu var. Tabi burası o ünlü olan değil. Ünlü olan yere de gideceğiz. Burası sadece buradaki boş bir tane Luna Park'tan birisi. Pardon, tiyatrodan birisi. Geldiğimiz yere bakar mısınız? Arka planıma bak. Geldik, burada fotoğrafımızı çekindik. Şu gün batımı şehir manzarasıyla. Şimdi gideceğiz. Böyle açık A V M. İstanbul'da yaşayanlar bilir. Galata Port'a benziyor. Burada biraz oturacağız, şehri izleyeceğiz. Sohbet, muhabbet edip hayal kuracağız. Yürüyeceğiz, gideceğiz.
Oo, şey alsana Enes başlama.
Çektik. Çekelim. Şu an yüksek ihtimalle nasıl gözüküyorum bilmiyorum ama buranın en meşhur ikinci sembol yerlerinden birisi olan bu Fiskiye'ye geldik. Arka yine her zamanki gibi downtown. Her zaman olduğu gibi. Harika.
dört yüz elli altı.
Allah Allah, neyse ya.
Bunu tarif etme. Siyah.
Chicago tayfa. Nasılız?
Süperiz.
Hayırdır? Hayırdır ama.
Slay!
Çalıp fare kovalıyor.
Yapıyor ya.
Fare buldu, fare kovalıyor.
Art of Pizza'ya geliyoruz.
Bak. Allah'ın Chicago'sunda fare buldu, fare kovalıyor gerizekalı ya.
Ayna
Şu an sadece sokakta dolanıyorduk ve dedik ki yani buraya kadar gelmişken Chicago'da deep dish denilen, yanlış da söylemiş olabilirim, bir pizza çeşidi var. Onu deneyelim dedik. Onun için de buraya. Onu da ChatGPT söyledi bize. Yapay zekadan bulduk. Art of Pizza'ya gönderdiler. Geldik buraya. Şimdi içeri geçeceğiz. Bu Chicago'nun en meşhur pizzasını deneyeceğiz. İçeride gösteririm zaten size ama kocaman bir pizza. Yani normal bir pizza değil, turta gibi bir şey. Yapımı da kırk dakika falan sürüyor. Arkadaşlarım girdiler, sipariş ettiler. kırk dakika falan sürecekmiş. Ardından da yiyeceğiz. Ben zaten gösteririm. Bizim çocukların yorumunu falan da alırım size. Ondan sonrasına bakarız. Nasılmış ne değilmiş diye. Zaten küçük tatlı bir mekan da bizim çocuklar yorgunluktan bayıldılar. Hemen iki dakika yürüyorlar, ediyorlar, bayılıyorlar. Ben anlamıyorum.
Oğlum ben sizden fazla yürüdüm lan.
Uyumayı seviyorlar. Sen uyu. Uyu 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 uyu. Hepsi uyuyor.
Alırlar bizi.
Kaldırayım mı şöyle?
Pizzalarımız geldi. Biri tavuklu, diğeri de karışık. Normal pizzaya göre çok daha kalın. <laughs> Çok daha kalın. Tunser kardeş, pizza hakkında ne düşünüyorsun?
Pizza güzel duruyor, bakalım nasıl tadı.
Ben önce peynirli yiyeceğim, tavukluyu sana bırakacağım ya.
Bakın buraya. Videodayım. Pizzalara herkes dadandı çünkü gerçekten çok güzel gözüküyor. Kocaman bir şey bakın. Karışım kadar. Kocaman. Biz iki tane pizzaya altmış dolar verdik. altı kişiyiz. Kişi başı onar dolardan.
Onu keseceğim şimdi.
Sadık yedin mi?
Evet.
Çok güzel. Ben daha ilk testimi sizin karşınızda yapmak istiyorum.
Evet. Oy. Bak gerçek gurmeler ağzının tadını bilir. Yok.
Sadece sürüyor. Gerçek bir şey.
Kekik değil ya.
Mert daha ilk defa deniyor. At ağzına ustam. Nasıl? O etliden yiyor. Ahmetciğim nasıl düşünüyorsun? At bakayım. Başka ağzını açacak var mı? At. Tunser.
Çok beğenmedim ben ya.
Oğlum ya.
Şey değil mi cidden?
Yani o kadar da aman aman bir şey değil sanki ya.
Evet, kıymalı olanı çok beğenmedim.
E ne pizza ne olabilir zaten, ne kadar anlam anlam.
Tavuk döner olmuş oldu amına koyayım.
Vallahi ben Yozgat'tan kalkıp geldim buralara. O yüzden hiç bunlar gibi çatal kaşıkla uğraşamam.
Üçlü altı yüz.
Tutacaksın abi şöyle köşesinden.
Düşüyorum.
Hı, büyüklüğüne bak.
yirmi beş lira mı?
Isıra ısıra yiyeceksin. Zaten çörek gibi bir şey.
Pizza, pizza to go'da en son iki dilim artı bir şey elli altmış lira falandı.
Güzel mi?
Tabii oğlum manyak bu.
Pizzacıdan çıktık. Etli pizza benlik değildi. Ben o etliyi hiç beğenmedim. Çünkü sosu çok fazlaydı. Ama diğerleri tavuklusu da tavuklu değildi. on üzerinden üç verebilirim yani. Sadece o da yapısı
Şüş. Şüş oğlum.
Üçte değil, abart.
güzel olduğu için.
İçeride al.
Bir de Amerika'da şöyle saçma bir şey var. Eğer iPhone kullanıyorsanız iPhone on dört modeli ve üstü, telefonlarınızı göstererek direkt ücretsiz geçebiliyorsunuz. Pat diye.
Ama telefonu göstermeyip atlayabilirsiniz.
Telefonu gösterip pat diye geçebiliyorsun burada. iPhone on dörtlerden ve on beşlerde çalışıyor. Şu an tam olarak neredeyim? O filmlerde bile konu olan Chicago tabelasının tiyatrosunun altındayız. Chicago. Şu an herkes perişan durumda çünkü bugün normalde akşama saat yedi buçuğa uçağımız vardı. Chicago'dan Los Angeles'a uçacaktık. Fakat bir anda bir uçağı kontrol edelim dedik. Sabah ne gördük saat on ikide? Uçağımızı iptal etmişler. Ne bir haber verdiler ne bir başka bir şey söylediler. Arıyoruz, diyor ki kartta sahtekarlık var ama şimdiye kadar bütün alışverişi o kartla yaptık, hiçbir şey yok. Şimdi havalimanına gidiyoruz bakalım. Eğer başaramazsak altmışa mı yetmişe mi ne aldığımız bileti iki yüz elli ödeyeceğiz. Artı valizlerle bera-, ber-, beraber çok girecek.
Ben bir de iki tane valiz ekledim, bana bayağı girecek.
Bakalım ne olacak.
Ben kavga etmeye hazırım.
Bu zaten kavga edecek. Sen ne düşünüyorsun?
Her şey yolunda.
<laughs> Göreceğiz.
Her şey yolunda mı? Her şey
Sence,
A Z T vereyim.
yoluna girecek.
sence Mert?
Bakacağız.
İnşallah bir sıkıntı olmadan hallederiz de gideriz. Biliyor musunuz altmış lira ödediğimiz bilet fiyatına kişi başı üç yüz otuz lira daha ödeyerek aldık. Neden? Çünkü siktiler. Kısacası bu kadardı yani, siktiler attılar. Yapacak bir şey yok. Herkesin moraller düştü ama en azından tatil devam. Sadece olan paramız oldu. Yapacak bir şey yok. Şimdi
Ekstra üç yüz otuz dolar vermiş olsak bile G T A beşin diyarı Los Angeles'a gittiğimiz için hiçbir sıkıntı yok. Dehşet bir şekilde beş video gelecek, onları kaçırmayın. Çok güzel geliyor.
Yes, bak bak burada ne yazıyor? Santa Monica. Santa Monica. Bakın gençler neredeyiz? Oyun oynayan herkesin bileceği üzere dönme dolap burada, Luna Park burada. Zamanında az mı geçtik buralardan, az mı yaptık? Her yeri patlattık, ettik. Michael'ı, adını unuttum diğerini.
Franklin ve Trevor.
Franklin'i ve Trevor'ı alıp buraları buraları patlatıp üstünden geçtik. Ve şu an buradayız. Hayalimi gerçekleştiriyorum.
Şu angle'dan çeksene beni sağdaki.
İnşallah herkes gel.